Hepinize merhaba. İki günlük alışveriş vloguma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yani iki günlük bir vlog olacak. Vlogumuza geçelim. Bakalım neler almışım. Neden? Bu güzelmiş rengi. Rengi güzelmiş. Sweat de güzelmiş. Bunu da sevdim bakın. Şu eşofmanla bir tık hoş duruyor. Öyle çok hoş duruyor diyemem ama bir tık bir tık hoşuma gitti. Bir dakika. Hayatımın aşkını bulmuş olabilirim şu anda. Aa, çok iyi değil mi? Tulumla vesaire bayağı iyi olmuş. Güzel bu arada arkadaşlar. Eğer böyle bir şey düşünüyorsanız Pull and Bear'a gelip bunlardan alabilirsiniz. Çünkü çok güzel duruyor. Böyle bir mont buldum. Mont bu arada bayağı güzel ve tatlı duran bir mont. Ama <laughs> tam şeyin, şeyin çakmasına benziyor. The North Face'in çakmasına benziyor gibi geldi bana bir tık. Ve böyle bir sivit, oh, gerçekteki rengiyle kameradaki renginin pek bir farkı yok ama kameradaki rengi şu an bizim okul kıyafetlerinin tam renginde arkadaşlar. Anlayacağınız hardal sarısı gibi bir şey. Bu sivit de güzel. Şurada mavi var. Aa, bu da çok güzel. Niye bu kadar güzel şeyler gelmiş? Ağlayacağım şu an. Hepsi çok güzel. Şu an hepsini almak istiyorum. Şimdi L C Waikiki'ye geldik ve nedense insanlar telefonu <laughs> telefonla kendimi çekiyorum diye garip garip bakıyorlar. <laughs> Çok saçma. Öyle. Arkadaşlar normalde gram utanmam biliyor musun? Şu anda L C Waikiki'den çıkıyoruz bu arada. Girmemle çıkmam bir oldu. Hiçbir şekilde bir utancım yok ama onlar garip bakınca bir garip, içim bir garip <laughs> oluyor biliyor musunuz? Utandığımdan değil. Ama bir farklı oluyor içim yani. Böyle garip oluyorum. Bu arada aldığım yeni kılıfı çok sevdim. Şu anda aşırı güzel ve dokundukça çok dokunasım geliyor. Çok güzel ve hoş pürüzsüz bir dokusu var. Şu anda Koton'a giriyoruz. Annem nereye, ben oraya bu arada. <laughs> Koton'a girdik ve şu elbiseye bakar mısınız? Tabii yine ne yakışabilir arkadaşlar ama çok benim tarzım gibi değil yani. Pek sevemedim. Yalnız yaptıkları şeylerin renkleri çok güzel ama tasarımı çok kötü. Yani bunu nasıl başarabiliyorlar bilmiyorum. Hiçbir şekilde gerçekten bilmiyorum. Şöyle düzgün güzel bir şey bulsam da alsam kendime yani. Çok güzel şeyler vardı Pull and Bear'da. Onlar aklımda. Onlar aklımda tuttum. Onlar aklımda duruyor. Şimdi de Defacto'ya gidiyoruz ve girişte direkt bizi yeşil kıyafetler karşılıyor. Rengi bayağı güzel. Bu arada gerçekteki gibi gözükmüyor yine kameradaki rengi ama çok hoş duran renkleri, bir sürü güzel güzel şeyler yapmışlar. Mesela bu. Ya da bu. Aa, şuna bakın. Aa, direkt gözüme çarptı bu arada. Çok iyi değil mi?
Bence bayağı hoş bu arada. Hemen fiyatına bakalım mı? Nerede fiyatı? Fiyatını koparmışlar. Hainler. Ha burada yetmiş lira. Böyle şeyler de var. Böyle şeyleri seven arkadaşlarımız varsa. Şöyle, şöyle pantolonlar vesaire vesaire. Bunlar ba- oh. Sarının rengine bakar mısınız? Nasıl canlı duruyor. Vay, bu çanta da güzelmiş. Çantayı da sevdim. Şunların rengi falan da aşırı hoş değil mi? Çok güzel renkleri bir arda arda koymuşlar. İnsanın daha çok alası geliyor. Şu an bana diyebilirsiniz ki Zeynep neden her şeyi beğendim beğendim diyorsun ama neden denemiyorsun? Bunu şu an büyük ihtimalle bana zaten diyorsunuz. Neden denemiyorum biliyor musunuz? O kadar üşeniyorum ki şu an. Yani gerçekten çok yorgunum. Zaten ayağım deseniz arkadaşlar bıktım herhalde. Çok pis ağrıyor zaten. Şu an yürürken bile zorlanıyorum biliyor musunuz? Ayağımın üstüne basarken. Birden Defacto'nun içinde motor kaskı satıyorlar sanıyor, sandım bir an biliyor musunuz? O kadar bağlanmışım motora. Defacto'dan da çıkıyorum. Bu arada kamera yan olmadı şu anda büyük ihtimalle ama maske de bir garip duruyor biliyor musunuz? Şu maskeyi, tüm maskeler benim yüzüme çok büyük geliyor. O yüzden şuralarını falan katlamak zorunda kalıyorum ve şu kulak kısmını bağlamak zorunda kalıyorum mecburi bir şekilde. Şimdi annem dedi ki ben çıktım merdivenin başındayım, sen de gel dedi. O yüzden çıkıyorum. Şu an Defacto'dan da çıkıyoruz, eve gidelim artık. Çok yoruldum. Mars evden kaçtı. Şu an nerede? Aa orada.
Gecenin on ikisinde ya.
Şuna bakar mısın? Salla yemeği, salla.
Ayıp ya.
Mars gel. Salla salla salla. O yemeği çok sever.
Bak nasıl geliyor. Manyak seni. Allah seni iyi etsin.
Aç ayı nerede?
Burada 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 buraya kaçtı. Gel oğlum gel. Gel. Mama, mamayı reklam yapar gibi.
Gitsene sen yavaş yavaş geriye.
Gözlere bak. Gözlere bak. Gel oğlum gel.
Aç ayıya bak nasıl koşuyor.
Gecenin on ikisinde mi Mars'ı arıyoruz?
Şuna bak. Mars neredesin?
Ah yavrum ya.
Sen ayı mısın? Oha gözlere bak. Aç ayı.
Oğlum ne işin var bu saatte dışarıda?
<laughs> Ne?
Ne işin var?
Karı kız peşinde ya bu. <laughs>
Gel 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 buraya gel buraya gel.
Flash'ı da açık unutmuşum bu arada. Koş Mars. Mars koş. Adam da dağınık ya bu arada. Buraları da kemirdi ya. Ondan sonra direkt kendi kendine direkt soyulmaya başladı bunların hepsi. Aç ayıya bak. Bak bana bile flash açık. Ya, sen hala gelip böyle kendini sevdiriyorsun. Sana kızamıyorum ha.
Oğlum ne işin var dışarıda? Ha?
Hey kaldım burada, kaldım burada. Tipe bak tipe. Sana kızamıyorum sana. Sana kızamıyorum. Sana kızamıyorum ha.
Yalnız ayaklarını da yıkatmadı. Görüyor musun? Pis pis girdi içeriye öyle.
Ana doğru kızını al yıka şimdi. <laughs>
Korktu korktu yazık. Az birazdan yıkayalım. Biraz dinlensin, oturdu madem. Bütün evi gezdi zaten.
Mars.
Canım benim. He? Korktun mu dışarıda oğlum? Oo, sevsinler bunu, sevsinler bunu. Oy oy oy.
Şimdi başka bir gündeyiz ve Stradivarius'a yine geldim arkadaşlar. Bu sefer başka şeyler gelmiştir diye tahmin ediyorum. Çünkü uzaktan hani üç beş bir şeyi farklı gördüm. İnşallah güzel şeyler vardır. Ve annem az önce bana ne gösterdi biliyor musunuz? Az önce girdim bu arada, çekmek, çekmek aklıma geldi, çıktım. Ve annem bana direkt şöyle gri bir eşofmanı gösterdi.
Ve üstüne şunu buldum Zeynep. Gerçekten çok tatlı görünüyor.
Tam telefon <laughs> kılıfım renginde bu arada.
Gerçek mi?
Harbiden hiç güleceğim yoktu.
<laughs> Ama hoş. Bak şeyin üstüne yakışır.
Kamerada bu arada çok soluk gözüküyor rengi. O kadar soluk bir rengi yok. Daha böyle fıstık yeşili gibi bir rengi var.
Gerçekten şunun şeyi güzel. E, kalıbı hoşuma gitti. Bir de cepleri çok hoş duruyor.
Ay aman onları görmemiştim. Bu kötü oldu.
Gerçekten hoş duruyor ama. Değişik duruyor.
Kötü kötü. Bak.
Sıra dışı duruyor.
Kötü alt. Hmm.
Bir dene.
Bunu denemem ama bunu denerim.
Ha, üstüne başka bir şey bakarız o zaman.
Çok güzel. Aynen. Üstüne buradan bakmak zorunda değiliz zaten.
Bir dene. Bir dene görsünler arkadaşlarımız.
Şimdi bedenine bakalım. Bu ne? X small.
Bir tane X small alalım. Bir de small alalım.
Bu arada annenin koluna ne oldu derseniz incittiği için çok fazla oynatmaması gerekiyordu. O yüzden bunu taktı.
Ama kızım için feda olsun diyorum ve bugün bolca oynatıyorum.
Ya anne bir git. <laughs> Anne bir git ya. Tamam.
Mavi denemek ister misin?
Hmm, yok.
Mavi.
Hayır. Mavi sivit zaten evde var. O yüzden hayır.
Bundan?
Hayır. Bu...
Gri'nin üstüne gri.
Ya hayır. Hayır istemiyorum.
Tamam. Bir de sivit bak da ondan sonra gir içeri.
Yok, burada güzel.
Ha, kapat onu.
Burada güzel yok. Şimdi kabine geldim. X small burada. X small denedim ilk önce ama buralarıma çok yapıştı X small'u giyince. O yüzden X small'u geri çıkardım. Small'u giydim ama small'un da paçalarına bakar mısınız? <laughs> Bayağı uzun oldu. Yani bayağı şu kadar falan bir boşluk var yani. Bu arada böyle saçlarımı falan kestirdim ya. Arkadaşımın kuzenine benzedim. Bizim okulda. Ona, ona benzedim. Bunu gerçekten ona diyeceğim. Kızın kopyalı yapıştır olmuşum resmen, <laughs> biliyor musun ki? Ve benim yanaklarım niye domates gibi olmuş? Bir sürü domates gibi olmuş. Bakar mısınız? Kamerada diyor. Annemin ayak, annemin ayakları.
Her şeyi duydum. Her şeyi duydum.
<laughs>
<laughs> Zeynep'e bazen şaka yapıyorum böyle arkadaşlarıyla konuşurken her şeyi duydum diyorum.
Evet, sanki çok önemli şeyler konuşuyoruz.
<laughs>
Duymaması gereken bir de duyuyorum. Nasıl duyarsın anne?
Yakaladım yine. Hadi bakalım.
Evet.
Tamam.
Aynen istediğim gibi bir eşofman.
Yazısı falan yok.
Beynim dondu. Beynim yok. <laughs> Telefonu ver ve artık diğerini dene diyor şu an anne.
Artık sus Zeynep.
<laughs> Tamam, susuyorum ve X-Small'a tekrar bakacağım. Onu, neden bakacağım? Onu da paçalarından dolayı. Bir tekrar bakacağım. Onu da gösteririm. Şimdi eşofmanı denedim ve eşofman hoşuma gitmedi. Bir, beni fazla olduğumdan fazla fazla daha kilolu gösterdiği için sevmedim. O yüzden şimdi Bershka'ya geldik ve şu boğazlı olmasa güzel bu arada. Ben arkadaşlar boğazlı şeyler giyemiyorum. Beni çok çabuk darlıyor ve sıkılıyorum. Çok sıcaklanan bir insan olduğum için sıcağa da çok fazla gelemiyorum. Burası bir gömlek. Hayatımda gördüğüm en kötü gömlek olabilir bu arada. Nasıl?
Güzel gibi.
Nasıl?
Arkasında ne var?
Boş.
İyi gibi.
Bedeni X small. Bu X small'u.
İyiymiş.
Bunu denerim. Tut, at kolunu.
Attım.
Arkadaşlar bizim hiç annemle tarzlarımız bir değil. <laughs> Biz hep zıt.
Ama ben ben yine size yakın seçmeye çalışıyorum.
Evet, biz çok zıtız. Ama şöyle yapıyoruz giyinirken. Hem annenin istediği hem Zeynep'in istediği. Çift taraflı isteği gerçekleştirmeye çalışıyoruz genelde. Ne açık ne kapalı. O yüzden ortak giyim seçimleri yapıyoruz şu zaman. Çünkü annemin kararlarına saygı duyuyorum arkadaşlar. Değil mi anne?
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> Rica ederim. Bu ne? Bu da mı tişört? Oo, bunu var ya ben giysem pişerim. Yapısını his- hissettim mi dokununca?
Bir açabilsek hissedeceğiz.
Yok, güzel de değilmiş zaten, bırak.
Beğenmedim.
Altı da varmış. Onun değilmiş. Vazgeçtim. <laughs> Onun değilmiş. Bunlar fazla büyük ben. Oo, sırtı bu. Çok iyi değil mi?
Çok güzel. Arkasını çevir.
Önü burası.
He.
Burası arkası.
Arkası evet işte önünü çevir. Yanlış söyledim.
Mikasa. Vay be. Mikasa. Ya ne güzel şeyler var. Şu önü niye böyle?
İki ipi birleştirmişler. Değişik olmuş bence. Değişik bir tarz.
Dur bu, bu güzel. Bunun bedeni
Bak Zeynep sade gri. Bu güzele benziyor bir de.
erkek değil mi?
Ama erkek o. Farklı durur.
Bir dene, dene, deneyebiliriz aslında.
<laughs> Bunu mu deneyeceksin?
Small'muş. Bu small'muş.
Bence onun yapısı çok büyük ya. X S varsa ona bak.
Ona bakacağım zaten.
Deneyecek misin?
Denerim. Tişörtü denedim. Birazcık <laughs> nasıl nasıl düz koyduysam tişört içime bir farklı gözüküyor ama olsun. Tişört. Çok güzel. Aşırı güzel. Aşırı hoşuma gitti. Bu arada üstümdeki X S haberiniz olsun. Şu şekilde. Tişörtü de salayım mı? Bakın içime koymadan şu şekilde gözüküyor. <laughs> Cebelleşiyorum şu an. İçime koymadan da şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Uzun. Normal uzun bir tişört. X S olmasına rağmen baya baya bir uzun yani. Ve arkamda da sivit duruyor. Bu sivit de aşırı hoşuma gitti. Şuna bakar mısınız? Abi çok güzel, çok güzel şeyler var şu an burada. Şu şekilde işte ben bunu normalde hani bu şekilde kullanmayacağım. Normal az önce koyduğum gibi şöyle Şu şekilde duracak. Ve bayağı güzel arkadaşlar. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ben bunu bir çıkartayım üstümden. Ondan sonra şu arkamda gördüğünüz siviti bir deneyeyim. Geri geleyim, onu da göstereyim. <laughs> Annem yine ver şu telefonu da üstünü giyeyim diyor bana. <laughs> Hemen <laughs> tamam hemen üst...
Telefon benim onayımdan da geçti bu, çok güzel.
<laughs> Tamam değil mi? Annem de çok beğendi. Şimdi arkamdaki siviti deneyip tekrar karşınıza geliyorum. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Siviti giydim. Kolu bu şekilde. Şurada küçük bir arması var ve şöyle göstereyim. Normal kolu da şu şekilde. Arkasında hemen önü şu şekilde gözüküyor. İki ipli. Annem de hemen arkamı göstersin. Göster bakayım.
Arkası da şu şekilde. Zeynep. Heh, evet, kapşonu kaldırınca görünüyor. Ama bu S beden arkadaşlar.
Güzel değil mi?
X S'si İstanbul'da da kalmamış.
Evet.
Ee, neydi? Buradaki başka hiçbir A V M'de yokmuş. Depoda bir tane varmış. Onu ısmarlayacağız.
Onu da direkt kimse almadan direkt biz almalıyız. Ve zaten <laughs> baya baya bir bol olabilir.
Evet, X S'si olur.
O yüzden X S olur.
Çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti Zeynep.
Çok güzel bir sivit gerçekten. Sivit bakmaya gelmiştik. Kenardan bir tişört de kaynattık olsun. Ve şimdi kıyafetlerimi size gösteriyorum arkadaşlar. İlk olarak böyle bir tişört aldım. Ve bu videonun sonunu ben bayağı bunları aldıktan bayağı bayağı sonra <laughs> çekiyorum. Çünkü kapanışını çekmeyi unutmuşum. O yüzden sonra çekiyorum. Ben bu tişörtü kaç kere yıkadım, kaç kere giydim. Hatta şu anda gördüğünüz gibi kırışık, yeni yıkanmış, ütülenmemiş. Hatta da nemi bile birazcık üstünde duruyor. Şu şekilde bir tişört arkadaşlar. Uzun. Ben genelde bunları böyle uzun giymiyorum. Eğer bunları böyle sadece uzun giyersem hani dizüstü taytlar var ya arkadaşlar. Onlar, onlarla güzel olabilir. Ben genelde bunu eşofmanımın ya da pantolonumun içine koyarak giyiyorum. Böyle uzun bir şekilde çok kullanmıyorum. Ve şu şekilde bir sivit aldım. Aldığım <laughs> on lira da var orada. Eldim hani kenarı koy. Ve bu hayatımda aldığım en güzel sivitlerden biri olabilir arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Önü bu şekilde ve anlam veremediğim bir şekilde iki ipli. Aşırı saçma geldi bana ama bu sivitin güzel olduğunu değiştirmiyor. Bir kolu bu şekilde, bir kolunda da şöyle arması var. Ondan sonra çeviriyorum ve ay çok güzel. Ya bayılıyorum şu. Ya çeni yesinler, çeni, çeni yerim. <laughs> Buna aşırı yapasım geldi şu an. Benim aldığım kıyafetler bu şekilde ve <laughs> arkada ışığı da göreceksiniz. Şu an üstümde gördüğünüz siviti de daha önceki vloglarımızda almıştım. Arkasında bir şey yok düz. Önü sadece bu şekilde yeşil bir sivit. Bu tarz alışveriş videolarından daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz.